Ben çok seviyorum Tayyip Erdoğan'ı da gerçekten. Öyle bir seviyorum ki yani onu görsem belki ben ölürüm.
Elimde poşetlerim bomboş eve geldim ya, patlıcan eksik, biber eksik. Anda baktım domatesten yarısı çürümüş.
Çünkü öyle bir kötü durumdayız şu an.
Yine de İmamoğlu diyorum.
Masaya yumruk vurmasını.
Bence Ecevit.
Çocuklarımızı rahat okula gönderemiyoruz.
Kesinlikle Özal diyem daha iyi olur.
Bizi rahat bırakmıyorlar. Yani çevremizdeki bütün İslam ülkelerini bir şekilde kuşattılar.
Kendi menfaatleri dışında hiçbir şey yapılmıyor.
Ben hiç görmedim.
Yapmadığı bir iş yok şimdi Allah için adamın.
Ya dik duruşundan memnunum.
Oturdum ağladım. Dedim ki bu çocuk %98 engelli.
Halk güzel kendini yönetiyor da.
Büyükşehir Belediye Başkanı bizim maaşımızı versin.
İnsanları
Atatürk'ten sonra ülkemizde en iyi yönetici kimdir?
Yeni şey oldu ya, belediye başkanı oldu ya. O bana sanki daha bir liderlik vasfına daha bir layıkmış gibi geliyor. O vasfı görüyorum. Bilemiyorum tabii, yine de bilemem. Hani mikrofon falan fazla da alışkın değilim. Konuşurken falan böyle ikna eden bir şey var, yönü var. Hani böyle kafanda ha tamam bu galiba. Hani bir elbiseyi alırken hiç tereddüt etmeden başka bir elbiseye bakmadan ha tamam bu diyorsunuz ya. Yani o hissi veriyor. Bilmiyorum, ben öyle hissettim. Bundan önce Tayyip Erdoğan lider olaraktan daha bir vasıflı, daha bir şey yapıyordum. Ama şu çadır kuyruğuna girdiğimde 3 kilo soğandan fazla alamadım. Elimde poşetlerim bomboş eve geldim ya, patlıcan eksik, biber eksik. Anda baktım domatesten yarısı çürümüş. Ondan sonra içimden işte demeyeyim şimdi burada söylenme söyleyeceklerim. Ondan sonra fikir değiştirdim. Allah biliyor ya kalbimi.
En iyi yönetici kimdir sizce?
Vallahi Atatürk'ten sonra en iyi yönetici ben. 65 yaşındayım. Turgut Özal'ı bilirim bir. Turgut Özal yani. Ondan sonrası biraz böyle iç değil de dış yönetiminden bu AKP işini biraz fark ettim. Hani açık mesela konuşmasını, masaya yumruk vurmasını, hani zengin fakir hepsini bir ayarda tutmasını, açık kapalı bir ayarda tutmasını, onu fark ettim. Gerisi zaten eğer gerçeğe sorarsan herkesin kendine başka kimseye faydası. Hani arkadaşlar eş, doğuş mesela sivil birbirine fayda veriyor. Bu yani. Hani destek olaraktan. Hani böyle yani daha çok konuşulacak var da.
Sağ olun.
Atatürk'ten sonra Atatürk öncelikle büyük bir lider biliyorsunuz. Ama şu anda büyük bir lider varsa ya Tayyip Erdoğan gibi görüyorum şu anda. Şu anda bence en büyük lider o diye düşünüyorum.
Neden?
Çünkü şu anda Türkiye iyi yönetiyor gerçekten, bunu içten söylüyorum. Bu arada benim soyadım da Erdoğan ama Erdoğan diye demiyorum. Yani Yardım ediyor insanlara, yani gerçekten ülkeyi bir daha İslam açısından da güzel bir şey gidiyor yani. İslam'a düşkün bir adam, yani İslam'a düşkün olan insanları çok seven bir insanımdır. ATATÜRK de büyük bir lider gerçekten ama gerçekten yardımlaşmayı çok iyi yapıyor Tayyip Erdoğan. İnşallah büyük bir lider. Önce Allah diyorum, sonra onun sayesinde ayaktayız diyorum tabii ki de. Yani verdiği sözleri yapıyor yani diyebilirim. Yani şu anda ortalık biraz karışık ama neyin ne olduğu belli olmuyor. Fitne, fesat gibi bu şeyler ortaya çıkıyor. Ama ben şuna inanıyorum. Gerçekten Tayyip Erdoğan olmasa gerçekten belki daha da kötü olabilirdi. Şimdi başkası gelse, onu demiyorum CHP kötü, bu kötü demiyorum. Herkese saygım var. Çünkü insanlar benim için çok değerlidir. Ben de bir insanım. Yaradana ötürü diyorum zaten ondan dolayı. Biz birbirimize destek yardımcı olmasak bu ülkenin hali kalmaz. Gerçekten en büyük destek Kur'an-ı Kerim'de de bile, yani hem okuyorum hem çalışıyorum bu arada. İslam'a düşkün olan, dediğim gibi çok seven bir insanım. Kur'an'da da en çok zaten yardım olarak kelime geçiyor. Allah'ın sevdiği bir şey yani. Yani iyi şeylerle gidersek bize ne mutlu. Biz bir olalım, destek olalım. Kimse bize ihanet etmesin. Biz gerçekten çok büyük bir devletiz. Şu anda gidişatımız çok iyi ama pahalı sebze, meyve diyorlar. Bence ona bakmamak lazım. Çünkü her insanın bir maddi durumu olmayabilir ama tamam, Türkiye cennetlik yer, kıymet bilmemiz lazım. Bence öyle düşünüyorum ben. Çok şükür eskiden neler atalarımız neler çile çekmiş yani siz bizden daha iyi bilirsiniz. Ben ailemden ne gördüysem, hocalarımdan ne gördüysem ona göre gidiyorum yani. Şu anda gidişatımız gerçekten çok güzel. Ben çok seviyorum Tayyip Erdoğan'ı da gerçekten. Öyle bir seviyorum ki yani onu görsem belki ben ölürüm ya da o beni görse belki o sevinir. Yani o derece yani.
En iyi yönetici İmamoğlu. <laughs> Şu an.
Peki neden?
Yani bilmiyorum ya, ülkemizde şu an hani şaka espri bir yana da şu an öyle yönetecek kimseyi göremiyorum ben memleketimizi. Çünkü öyle bir kötü durumdayız şu an.
Peki siz ne diyorsunuz hanımefendi?
Valla benim fikrim hangisi hayırlı olduğunu bir Allah bilir. Bir şey diyemiyorum ben ya. Yani tabii ki de yine de İmamoğlu diyorum.
ATATÜRK gibi insan gelmez tabii memleketimize. Keşke onun gibi bir insan olsa da ama maalesef Atatürk'ümüz gibi kimse yok.
Bence Ecevit. Sevdiğim için ve şeylerini beğendiğim için, politikalarını beğendiğim için bence ve güvenilir şey olduğu için ATATÜRK şeydir, Ecevit'tir.
En iyi yönetici kimdir?
Atatürk'ten sonra.
Valla gelenlerin hepsini normalinde mahvettiler ama bundan sonraki herhalde inşallah İmamoğlu olacaktır.
Peki neden? Neden bu fikre kapıldınız?
Neden mi? Ya şimdi ben şöyle bir şey düşünüyorum. Bir anne olarak önce çocuklarımızın geleceği için. Ben bir anne olarak bunu iyi temsil edecek adaylar istiyorum. İnşallah İmamoğlu'dur diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle Özal diyem daha iyi olur. O daha iyi güzel yönetti yani.
Fikrim bu diyorsun.
Evet, fikrim bu.
Adnan Menderes gelmiştir. Erbakan, Özal, şimdi de Recep Tayyip Erdoğan.
Ya, seviyorum.
Neden?
Ya biz tam bağımsız ülke değildik yani. Bir şekilde İngiltere bizi el altından yönetiyordu. Son zamanda eskiden beri bunu kıran liderler hep indiriyorlardı. Buna da aynı şeyleri uyguladıkları için ben peşinden gidiyorum şahsen. Gidenleri de var. Sevmeyeni de çok. Seveni de çok. Bu şekilde. Ya dik duruşundan memnunum. Bizi rahat bırakmıyorlar. Yani çevremizdeki bütün İslam ülkelerini bir şekilde kuşattılar. Şimdi bize de aynı şeyi yapmaya çalışıyorlar. Dik duran bu adam var. Bir de arkasında durmak zorunda kalıyordu. Aynı şeyi Venezuela'da yaptılar. Mısır'da keza. Şimdi ne, Sudan mı Somali miydi? Orada her tarafı bir şekilde karıştırıyorlar. Bir de arkasında duruyor yani, yapacağımız bir şey yok. Aynı şeyi yani bunun Müslümanın şeyi yok. Şeye de yaptılar, Putin'e de yaptılar bu. Amerika'nın içindeki o artık üst akıl mı diyelim, orada Yahudi lobisi mi diyelim. Bunları dünyayı karıştırıp her tarafı böyle birbirine katmak istiyor.
Turgut Özal en az halkın dilinden anlıyordu. Yani halkın her şeyini çözebiliyordu. Halkın dilinde konuşuyordu. Yani kendi menfaatleri dışında hiçbir şey yapmıyordu. Millet ne istiyorsa millete göre hareket ederdi. Şimdi ise kendi menfaatleri dışında hiçbir şey yapılmıyor.
Sizin fikriniz nedir?
Vallahi ben iyi lider görmedim.
Atatürk'ten sonra.
Ben hiç görmedim.
Atatürk'ten sonra odur yani. Bir Turgut Özal'dır.
Hiç görmedim.
Başka da yok.
Sizin fikriniz nedir?
Ben Tayyip Bey diyorum.
Atatürk'ten sonra Sayın Erdoğan iyi yönetiyor.
Evet. Özal ve Erdoğan, evet. Şimdi Özal'ın da çok işleri var ama Tayyip Bey'in daha çok bir yatırımı oldu. Mesela köprü olsun, camilere olan yatırımları, örf ve adetlerimize göre eskiden kalan, Osmanlı'dan kalan miraslarımızın onarılması, mesela metro, yani yapmadığı bir iş yok şimdi Allah için adamın.
Bak benim engellim var.
Evet.
Benim eşim rahmetli oldu geçen yıl. Taksiciydi.
Evet.
Taksicilere sigorta yoktu. Adamcağız o işi bildi. O arada ne oldu? Gittim kaymakamlığıma, şu çocuğuma yeşil kart istedim. Yeşil kartı vermedi. Kaymakamlığım vermedi. Oturdum, pardon muhtarlığım. Hiçbir işlem yaptırmadım. Oturdum ağladım. Dedim ki bu çocuk %98 engelli. Ben bu ülkenin vatandaşı olarak. Babası çalışıyor, sigorta mecburi değil. Sonuçta bunlar AKP'nin döneminde oldu. Ben ekmeğe muhtaç, kuru soğana muhtaç bir insandım. Şu çocuğumu evde bırakıp ben kazak teyelliyordum.
Allah razı olsun, geldi o yasayı çıkardı. Evde engellilere. Babasına da mecburi bıraktı sigorta ödemeyi. Adam bir şekilde ödedi, primini doldurdu, yaşını beklerken ömrü vefa etmedi. Amin. Ve ben geçen yıl 4 ay böyle şeysiz kaldım yani. Bu çocuğun evde bakım parasına muhtaç kaldım. Bir dakika. Baba vefat etti. Ne oldu? Günlük gelir kesildi. Valla ben AKP diyorum. Ha benim bundan sonra başa kim geldiyse hayırlısı neyse olsun. Ben hani belki parti derse ben AKP'liyim. Açık sözlüyüm.
Biz Atatürk'ü görmedik de. Ama şu ana kadar güzel yönetenleri, halk güzel kendini yönetiyor da büyükler bizi güzel yönetmiyor. Ben bir şey görmedim yani. Şu ana kadar bir şey görmedim. Artık bundan sonra bir şeyler görsek bilmiyorum.
Tayyip Erdoğan, Allah razı olsun ondan. Büyükşehir Belediye Başkanı bizim maaşımızı versin. Tamam mı? Bizim maaşımızı versin, o kadar. Fazla bir şey istemiyorum. Bu 3 aylardan lanet olsun ona.
Atatürk'ten sonra orasını bilemem ama en iyi yöneten Atatürk'tü. Her şeyi yaptı çünkü.
Şimdi bakın o tartışılmaz. Atatürk'ten sonra ülkemizi en iyi yöneten.
Şimdi ben Tayyip'i desem, Tayyip'i desem, AK Parti desem, AK Parti desem kimseye şey yapmıyor çünkü. Yol vermiyor, etmiyor. Hep istiyor ki hep benim dediğim olsun, insanlar bana yönelsin. Kişisel düşüncem böyle. Ben DYP'yi de tutmuyorum, AK Parti'yi de tutmuyorum ama AK Parti yönlendiriyor yani. Tamam, her DYP de yönlendiriyor. O da yani ama AK Parti daha fazla yönlendiriyor. Yani benim düşünceme göre böyle çünkü.
Ekrem İmamoğlu.
Atatürk'ten sonra en iyi yöneten lider.
Lider Ekrem İmamoğlu. Yeni ama başarılı.